Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Ribat F M ailesi, yine bir sorularla İlmihal programıyla sizlerle beraberiz. Rabbimin rahmeti, bereketi, lütfu hepimizin üzerine olsun. Şu anda evlerinde, arabalarında veya iş yerlerinde bizi takip eden tüm mümin ve mümine kardeşlerimize kucak dolusu sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Ribat F M'de sorularla İlmihal programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli Ribat F M ailesi, her zaman olduğu gibi sorularla İlmihal programında fıkhi konuları değerlendiriyoruz. Yine her zamanki konuğumu tekrar açıklayayım size inşallah. Konya Meram İlçesi Başvaizi Mehmet Erşahin hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah hocam, bizlerdeyiz. Dünya telaşıyla e, günümüz gelip geçiyor. Rabbim inşallah gününü değerlendirdiği kullarından eylesin inşallah.
Amin.
Hocam yine zekatla ilgili sorularla başlayacağım ben. Hocam zekat havale yoluyla verilebilir mi? Hocam zekat havale yoluyla verilebilir mi?
Teşekkür ederim. Kişi zekatını bizzat kendisi elden verebileceği gibi başkasına vekalet vermek veya havale yoluyla da verebilir. Burada önemli olan nedir? Zekatın zekat alacak kişiye ulaştırılmasıdır. Bu sağlandığı takdirde zekat verilmiş olur.
Teşekkür ederim. Hocam zekat taksit taksit verilebilir mi?
Verilebilir. Zekatta asıl olan kişinin üzerine terettüp eden zekatı bir an önce ödemesidir. Zekat kime farz ise, kimin zekat vermesi farz ise onu hemen bir an önce sahiplerine ulaştırması gerekir. Fakat bir takım sebepler dolayısıyla nakit sıkıntısı yaşıyor diyelim. O anda bulamadı. Geciktirilmesi söz konusu ise taksitle de ödenebilir. Ama çok geciktirmek, ödeme imkanı olduğu halde kasıtlı olarak taksit taksit veresiye şeklinde vermek doğru görülmemiştir. Ancak erken ödeme durumunda ay ay vermek caizdir. Yani zekat henüz farz olmadan diyelim. Her ay üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira fakirlere verdi. Bunları tabii bir kenara yazacak. Zekat hesabını güzel tutacak. Zekat verecek kişi zekatını vermesi farz olduğu günde hesabını güzel yapacak. Fazla verdiyse diğer yıla mahsup edebilir. Veya fazlasını sadakasına sayabilir. Eksik verdiyse eksiğini tamamlayacak. Ama farz olduktan sonra, ödeme günü geçtikten sonra kasıtlı olarak ödeme imkanı bulunduğu halde hiçbir mazereti yokken geciktirmesi haram olur.
Hocam e, yine diğer programlarda sormuştum ama yine bir kardeşimiz zekat vaktinden önce verilebilir mi sorusunu yöneltmiş.
Evet, verilebilir. Teşvik de ediyoruz. Zekatı vaktinden önce vermek daha büyük sevaptır da diyebilirim. Oruç ve hac ibadetlerinde olduğu gibi zekat konusunda da kameri ay hesabı uygulanmaktadır.
Zekatın farz olması için nisap miktarı malın üzerinden, yani seksen gram altın, altın değerinde para, ticaret malının üzerinden bir kameri yılın geçmesi gerekir. Bu ilk mükellef olmak için temel şart. Buna rağmen mal sahibi dilerse daha kendisine henüz zekat farz olmadan önce bile zekatını verebilir. Farz olduktan sonra da eksiğini veya fazlasını hesap eder, ona göre hareket eder.
Hocam, zekatını birkaç sene vermeyen bir kimse daha sonra zekat borçlarını nasıl ödeyebilir hocam? Güzel bir soru aslında.
Evet.
Adam üç beş yıl vermemiş hocam. Bu yıl vereceğim diyor. Pişman olmuş, bile bile vermemiş.
Ömür boyu vermeyenleri duyuyoruz. Açık açık kendileri itiraf ediyorlar. Ömür boyu hiç zekat vermeyen çok cimri insanları duyuyoruz. Allah affetsin. Büyük günahtır. Kasten zekat vermemek, namaz kılmamak gibi, Ramazan ayında oruç tutmamak gibi, hac kendisine farz olduğu halde hacca gitmemek gibi büyük bir günahtır.
Bir belediye başkanımız anlatmıştı hocam. Ee, bir e, şahıs geliyor zengin olan. Benim zekatımı diyor e, hesaplayabilir misin sayın başkanım diyor. Arası iyi olduğu için hesaplıyor. iki buçuk trilyona bugünün rakamlarına göre denk geliyor. Diyor ki hayır ben bunu veremem diyor hocam.
Evet. Zekat vermekle yükümlü olduğu halde önceki yıllarda zekatını vermemiş olan bir kimse, elinde malı varsa zekatını vermediği geçmiş yılların da zekatını vermesi farz-ı ayındır. Çünkü bu zekat onun zimmetinde borçtur. Allah'a olan borcudur. Bu fakirin hakkıdır. Diyelim ki üç yıllık, beş yıllık, on yıllık geriye dönük zekat vermediyse geriye dönük de hesap edecek. Her yılın zekatını ayrı ayrı mutlaka hesap edip bir an önce fakirlere ulaştıracak ve geç verdiği için de tövbe istiğfar edecek. Ya Rabbi ben geç verdim, tövbe istiğfar ediyorum, günahlarımın bağışlanmasını senden istiyorum diyecek. Estağfirullah diye Allah'a yalvarıp yakaracak.
Hocam az önceki sorduğum soruyla bağlantılı bir soru aslında. Zekat vermekle yükümlü bir kimse sonra fakirleşse ve vefat etse sorumluluktan kurtulmuş olur mu hocam?
Çok önemli bir soru.
Evet hocam.
Zengin olan kişi zamanında zekatını vermezse, daha sonra fakir düşerse veya ölürse zekat borcu kendisinden düşmez diyor fıkıh alimlerimiz.
Zengin, yani zenginken fakir düşse bile olmaz diyor hocam.
Dolayısıyla evet, borç düşmez diyorlar. Dolayısıyla zekat borcunu ödemeyen kimse onun ödenmesi için mirasçılarına vasiyet etmesi gerekir. Şayet vasiyet etmeden ölürse o zaman büyük günah işlemiş olarak vefat etmiş olur. Geride kalan varisleri onun zekat vermediğini biliyorsa Hiç zekat vermediğini biliyorsa veya üç yıl beş yıl hiç vermediğini biliyorsa, mal taksiminden önce, miras taksiminden önce varisler onun adına teberruda bulunurlarsa bu borçtan ölünün kurtulacağı ümid edilir. Allah'ın onu affedeceği umulur. Bu şekilde fetva verilmiş. Tabi günümüzde dikkat edeceğimiz husus zekatı vermekte acele etmektir. Hayır işlerinde acele etmek lazım. Ölüm geldikten sonra insan çok pişman oluyor. Ya Rabbi ne olur bana biraz daha ömür versen de, biraz daha ecelimi tehir etsen de ben çok zekat verenlerden, sadaka verenlerden ve salih insanlardan olsam diyecekmiş. Ayeti kerimede geçiyor bu.
Evet hocam.
Levla ahharteni ila ecelin qaribin fe assaddaka ve ekun minas salihin diye geçiyor. Böyle demeden önce zekat vermekte, sadaka vermekte acele etmek lazım. Çünkü mirasçılarımız ya verir ya vermez. Günümüzde çoğunlukla vermiyorlar zaten. Bir malda zekat borcu doğduktan sonra bu borç ödenmeden önce o mal çalınmak, kaybolmak, gasp edilmek gibi yollarla telef olsa, mükellef ister ödeme imkanına sahip olsun, ister olmasın, Hanefilere göre o malın zekatı düşer. Zira zekat zimmete değil, malın bizzat kendisine bağlıdır. Mal bulunmayınca zekat da gerekmez. Diğer fakihlere göre ise, diğer alimlere göre ise zekat borcu düşmez. Mükellefin onu ödemesi gerekir. Ancak bu mal bağış veya satış yoluyla elden çıkartılmışsa zekat borcu ittifakla düşmez demişlerdir.
Teşekkür ederim hocam. Hocam, içki, kumar gibi haramları işleyen ve ibadetlerini yapmayan kimseye zekat ve fitre verilebilir mi? Ee, bazı kardeşlerimiz de sormuş, namaz kılmayana zekat verilebilir mi hocam?
Evet, önemli bir soru. Bu soruya geçmeden dilerseniz şu önemli hususa değinmek istiyorum. Önümüzde yılbaşı geliyor. Yılbaşında piyango bileti almak caiz midir değil midir diye bir soru akla geliyor.
Evet hocam.
Caiz değildir, haramdır. Din İşleri Yüksek Kurulumuza göre milli piyango, spor toto, loto, iddia, bütün bahis oyunları, at yarışlarında iddiaya girmek, efendim bir takım bilgisayar oyunları, internette oynanan kumar sitelerinden oynanan kumarlar, Bir tarafın kaybetmesine, bir tarafın kazanmasına dayalı bütün oyunlar kumar kapsamındadır ve haramdır. Bu önemli belirtmek istediğim bir husustur. Böyle kumarla meşgul olanlara, içki içenlere, namaz kılmayanlara zekat, fitre verilebilir mi diye sormuştunuz. Zekat, Tevbe suresinin altmışıncı ayetinde sayılan, başta yoksullar olmak üzere toplam sekiz sınıf insana verilmektedir. Dolayısıyla bu görevin yerine getirilmesi sırasında dini hassasiyeti olan fakirlere öncelik verilmesi, yani dindar, namazında, abdestinde, Allah'ı peygamberi seven, itaat eden, günahlardan uzak duran Müslüman fakirlere, yoksullara öncelik verilmesi tavsiye edilmektedir. Bununla beraber Müslüman olması kaydıyla bazı haramları işleyenlere de tövbe etsinler, bu kötü yoldan dönsünler, zararlı alışkanlıklarını bıraksınlar diye dine ısındırmak için zekat verilmesi de caiz görülmüştür. Zekat ibadeti yerine getirilirken haramlara vesile yapılmaması, hak edenlere onların meşru ihtiyaçlarını karşılamak üzere verilmesi gerekir. Şunu kesin biliyorsak vermememiz lazım. Bizim vereceğimiz zekat parasıyla gidip içki alacaksa veya gidip kumar oynayacaksa, bu kesin veya kesine yakınsa o zaman o kişiye zekatımızı vermememiz gerekir. Çünkü biz onun işleyeceği kötülüğe alet olmuş oluruz. Ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan buyurur Rabbimiz. İyilik ve takva üzere birbirinizle yardımlaşın. Günah ve düşmanlık üzere birbirinizle yardımlaşmayın. Bu itibarla meşru olmayan işler yapan, verilen zekatı bu işlere harcayacağı tahmin edilen yoksul bir kimseye ailesinin ihtiyaçlarını göz önüne alarak zekat vermek gerektiğinde zekatın nakit olarak değil de gıda veya giyim eşyası olarak ailesine, eşine, çocuklarına verilmesi daha uygun olur fetvasını Din İşleri Yüksek Kurulumuz vermiştir.
Hocam zekat ayetinde geçen fi sebilillah'ın kapsamına okullar, Kur'an kursları, camiler gibi eğitim kurumları girer mi hocam?
Zekatın sarf yerleri, verilebileceği yerler Kur'an-ı Kerim'de daha önce de ifade ettiğimiz gibi Tevbe suresinin altmışıncı ayetinde belirlenmiştir. Ebu Davud'un sahih bir senetle rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte toplanan zekattan kendisine de hisse verilmesini isteyen bir zata hitaben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Yüce Allah zekat taksimi hususunda ne bir peygamberin ne de başkasının hükmüne razı olmadı ki onunla ilgili hükmü kendisi verdi. Onu sekiz sınıfa taksim etti.
Eğer o sınıftan isen sana hakkını veririm buyurdular. Ebu Davud Zekat yirmi dörtte geçiyor bu rivayet. Bu sebeple belirli şartları taşıyan Müslümanların yükümlü oldukları zekat ve fıtır sadakasının Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak tarafından belirlenen yerler dışında herhangi bir yere verilmesi veya cami, mescit, köprü, yol, okul, hastane, su gibi hayır işlerine sarf edilmesi Hanefi alimlerimizce caiz görülmemiştir. Zira zekat ve fıtır sadakasının sahih olmasının şartlarından biri de temliktir. Temlik ne demek? Bir kimseye mal değeri olan bir şeyi kayıtsız şartsız onun malı olmak üzere vermektir. Yani o kimseyi o şeye malik ve sahip kılmak demektir.
Evet.
Bu nedenle özellikle Müslüman fakirin ve ihtiyaç sahibinin hakkı olan ve ancak temlik etmekle yükümlünün zimmetinden düşen zekat ve fıtır sadakasının tüzel kişilere, hayır kuruluşlarına, camilere, Kur'an kurslarına verilmesi caiz görülmemiştir. Ama Kur'an kursundaki öğrencinin kendisine fakir olduğu için verilmesi teşvik edilir. İlgili ayetteki Allah yolunda anlamına gelen fi sebilillah ifadesi kendisini Allah yoluna ve İslam'a adamış hac yolcuları, askerler ve ilim için yola çıkan gerçek kişiler olarak yorumlanmıştır.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim. Hocam, sadakayı fitri, fitir ne demektir? Bununla ilgili sorularla başlayacağız. Fitir sadakası ne demektir hocam?
Fıtır sadakası, fıtır iftar etmek, yaratılış anlamına geliyor. Halk arasında fitre diye bilinen fıtır sadakası, yaratılmış ve Ramazan orucunu tutup iftar etme imkanını elde etmiş olmanın bir şükrü olarak, dinen zengin olup, yani seksen gram altın, altın değerinde para, ticaret malına sahip olmuş, üzerinden bir kameri yıl geçmiş, temel ihtiyaçları ve borçları dışında dinen zengin sayılmış, Ramazan ayının sonuna yetişmiş bir Müslümanın belirli kimselere vermesi vacip olan sadakaya biz fıtır sadakası diyoruz. Vacip oluşu sünnetle sabittir diyor fıkıh alimlerimiz. Fıtır sadakası borcundan, temel ihtiyaçlarından fazla olarak nisap miktarı mala, yani seksen gram altına, altın değerinde mala sahip olan her Müslümana vaciptir. Bunda zekatta olduğu gibi malın nami, artıcı nitelikte olması, üzerinden bir yıl geçmesi gibi bir şart söz konusu değildir.
Dinen zengin olan çocuk ve akıl hastasının malından veli veya vasisinin vermesi gerekir. Zekatla fıtır sadakasının arasındaki en büyük fark, zekat farz olabilmesi için ilk mükellef olurken temel ihtiyaçlarının ve borçlarının dışında seksen gram altına, altın değerinde paraya, ticaret malına sahip olduktan sonra bir kameri yılın geçmesi gerekiyordu.
Evet hocam.
Ama fıtır sadakasında Ramazan bayramına girdiği sırada, Ramazan bayramına sağ salim ulaştığında seksen gram altına sahip, seksen gram altın değerinde paraya, ticaret malına sahip olmuş, üzerinden bir kameri yıl geçmese de fıtır sadakası vermesi vacip oluyor. Yani fıtır sadakasında üzerinden bir kameri yıl geçme şartı söz konusu değil. Dinen zengin olan çocuk ve akıl hastasının malından velisi, vasisi de vermesi gerekir fetvası verilmiş. Şafii mezhebine göre ise fıtır sadakası vermek için zengin olma şartı bile yoktur. Fakirler de fıtır sadakası vermelidir.
Evet.
Günlük yiyeceğinden fazlasına sahip fakir de kime verecek? Yoksula verecek. Yani hiçbir şey olmayana fıtır sadakasını verecek. Kişi kendisinin ve küçük çocuklarının fitrelerini vermekle yükümlüdür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem köle, hür, küçük, büyük, kadın, erkek her Müslümana fitrenin gerektiğini ifade etmiştir. Günümüzde efendim fakiri nereden bulacağız diyorlar. Günümüzde çevremizdeki mülteci Suriyeli kardeşlerimize bakmamız yeterlidir. Öyle zor şartlarda yaşıyorlar ki.
Evet hocam.
Öyle sağlıksız evlerde, hatta garaj köşelerinde yaşıyorlar ki. Bizim toplumumuz çok yardımsever, misafirsever, cömert insanlardır. Pek çok kardeşimizin, vicdan sahibi, merhamet sahibi kardeşimizin bu mülteci kardeşlerimize yardım elini gerçekten samimi, ihlaslı bir şekilde uzattığını görüyor ve seviniyorum. Ama bir yandan da bütün çağrılarımıza rağmen garajda halen şu soğuk kış gününde ailesiyle altı kişi, on kişi böyle çok sağlıksız şartlarda yaşayan mülteci kardeşlerimize bir kiralık ev bile bulamamanın üzüntüsünü yaşıyoruz. Bu konuda çeşitli kuruluşlara, yardım kuruluşlarına çağrıda bulunduğumuz halde maalesef bir karşılık alamıyoruz. Bundan da çok büyük üzüntü içindeyiz. Vicdan, merhamet sahibi her Müslümanın bu konuda duyarlı olması, özellikle mültecilere, Suriyeli kardeşlerimize sahip çıkması, hiçbir şeyleri olmayan bu kardeşlerimizi mutlaka görüp gözetmesi, ihtiyaçlarını karşılaması dini ve İslami bir görevimizdir demek istiyorum.
Fıtır sadakasının vacip olma zamanı Ramazan bayramının birinci günü olmakla birlikte diyor fıkıh alimlerimiz, bayramdan önce de verilebilir. Hatta bu daha faziletlidir. Bununla birlikte bayram günü veya daha sonra da verilmesi caizdir. Ancak bayram namazından önce verilmesi müstehap sayılmaktadır. Çünkü Peygamberimiz bayram namazından önce fakirlerin bayram sevincini yaşayabilmeleri için, mesela elbise alabilmeleri için, evlerinin ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için fıtır sadakasının bayram namazından önce verilmesini teşvik buyurmuşlardır. Şafii mezhebinde ise fitreyi meşru bir mazeret bulunmadıkça bayramın birinci gününün gün batımından sonra vermek haramdır. Bu konuda sert bir fetvayı görüyoruz Şafii mezhebinde. Yani geciktirmek doğru değil. Bir an önce bayramın birinci günü gün batımından sonraya bırakmamak, yani güneş batmadan önce mutlaka vermek gerekiyor Şafii mezhebinde. Fitreyi Ramazan'ın ilk günlerinde de vermek caizdir diyor Şafii mezhebi. Fitrenin hedefi bir fakirin içinde yaşadığı toplum hayat standardına göre bir günlük yiyeceğinin karşılanmasıdır. Böylece bayram sevincine iştirak etmesine katkıda bulunmaktır. Fitre bedelini her yıl Din İşleri Yüksek Kurulumuz güncellemektedir.
Evet hocam.
Geçen yıl on iki buçuk T L olarak belirlemişti. Bu yıl belki daha yüksek bir rakam çıkabilir. Bir fakirin sabah akşam yiyeceği yemek miktarı olarak belirlenmektedir. Günümüz fıtır sadakasının belirlenmesinde bir kişinin bir günlük normal gıda ihtiyacını karşılayacak miktarın ölçü alınması daha uygundur diyor Din İşleri Yüksek Kurulumuz. Dinen zengin sayılanlara, usule yani anne baba, dedeler, nineler, furu'a, çocuklara, torunlara ve bakmakla yükümlü olduğu kimselere fıtır sadakası verilmez. Bir kimse fitresini bir fakire verebileceği gibi birkaç fakire de dağıtabilir fetvası verilmiştir.
Değerli hocam, şimdi kısa bir aramız olacak. Ee, kısa bir aradan sonra sevgili Ribat F M dinleyicileri tekrar sizlerle birlikte olacağız. Hemen hatırlatayım, kaçırdığınız programları ribat f m nokta com nokta t r adresinden sorularla İlmihal programına tıklayarak kaçırdığınız programı oradan takip edebilirsiniz. Gerçekten çok önemli konuları, çok önemli fıkhi meseleleri değerli hocamızla değerlendiriyoruz. Bizden ayrılmayın. Şimdi kısa bir aramız var.